Kasım! Ayol! Başına dönüm ağası! Aşağı düş! Gelen günden ağaca konmuşsam! Abala bir de görüm ahı, sen ne vaxta kadar tersliği eleyeceksen! Aya da düş aşağı, düş! Adam balası o! Vallahi billah, ahırda camağa sana kuş kasım diyecek! Serçe kasım! Serçe ne olur am dede? Abala, Qurbanın oğlum, gəl bu daçı tükətəyindən. Deyirlər, təzə ay çıxanda köhnəni doğrayıb ulduz eləyir. İndi sən oxumağa gedəndə niyə səzə ay oldu çıxdı ortalığa? Nə ola? Çıxsın da kəftə qız qəhətli idi bəyə. Kişi gə라이 tipürdüyün yalamaşın. Bəs niyə adımızı kişi qoyublar? Oh! Kişiyədir bax. Amala. Al, Cəmi məxluq sən deyən kim olsaydı Onda bu dünya bir çürük da değmezdi. Oyna oyna! Sana kalsa gerek... ...Bu dünya düf düz olur. Ağaçlar da düf düz göğe millene... ...Her dibine de köyde salmıyor. Şah! Atan düz değil abala, başına dönün! Adam her dediği sözle de, emel eleyebilse. Sözdü de... ...Ağızdan çıktı, sonra görürsen ki... ...Emel elemek mümkün değil! Ha, Hayattı da! Pisi de var, yaşlı da var! Tam bir olabilmez ha! Beş parmağım beşi de bir olabilmez! Elde parmağım beşi de bir olabilmez! El ayrı, dil ayrı! Atalar da yakşı deyip ki... ...Ağzındaki söz senindi... ...Ağzından çıktı özgenin! Tuh! Lanet sana kör şeytan! Belki dilin dediğine adamın gücü satmış. Dildi de... ...Bir elçe... ...Et parçasıdır... ...Dedi ama gücü çatmadı. Şah! Adam gerek gücü çatan şu boynuna götürsün. Söz verdiğin... ...Zahmet çek, emel eyle. Ters oğlu ters! Başa düş! Her deyilen adam yerine getirebilmez. Salım ki elen ben herslendim, özümden çıktım. Dedim ki bibini boğu öldüreceğim. Sonra da hersim soyudu. Şimdi ne yiyeyim? Vurup bibini öldürür? Gerek öldüresen. Lanet sene kör şeytan, atalar düz be, ot kökü biter. Terslikte dedemizi okşuyor. Ele bir rahmetliğin fırt eliyip burnundan düşüyor. Oy, beni niye öldürürsen ay gardar... Taksırım nedir? Ha şimdi sen de yuyulmamış yom çekimi özünü ortaya sokma! Ha! Hamınız bir bir bezin kırağısız! Sözü de dedim! İndi seni öldürmedim ha! Doğru yürüdü! Oynamıram!